Ana hadi.
Ne yapayım? Nazamı çekeyim.
Senin ne işin var burada?
Hasan!
Niye geldin?
Hasan!
Sen karışma. Otur.
Babamla konuşmamız lazım.
Ne konuşacakmışsın babamla?
Hanımefendi kusura bakmayın. Nikahtan önce Eyüp Bey'le görüşmemiz lazım.
Bir de avukat olacak ha. Kadir, diploma vermeden izan öğretmediler mi? Ya sırası mı şimdi? Bekle.
Ammar, Huzeyfe, Süveyde, Ebral, Ataullah. Tanıdık geldi mi Suriye'den?
Siz bekleyin. Geleyim.
Baba. Ne o isimler? Ne diyor avukat? Baba!
Sen dur. Yalnız konuşacağız.
Baba.
Abla ne oluyor?
Kadir, ya ne işin var burada? Bak çek git, yoksa...
Yoksa ne, öldürür müsün? Ha?
Ya ne zırvalıyın sen?
Niye kalktın masadan? Rahatsız mı etti isimleri duymak? Katil olduğunu duymalarından mı korktun?
Kadir! Sus!
Duyacaklar. Kaçacak yerin yok.
Ya sus sus!
Bakın sırada bekleyenler var. Yani bu böyle olmaz.
Kusura bakmayın, bir terslik oldu galiba.
Terslik varsa erteleriz nikahı. Yeniden gün alın.
Hayır hayır. Annemle babam evlenecekler lütfen. Gelirler şimdi.
Ben bir gideyim bakayım, vakit yok diye söyleyeyim. Ne konuşacaklarsa sonra konuşsunlar.
Hayır Hasan. Dur ben konuşurum.
Gülperi'nin bir katille evlenmek üzere olduğunu öğrenmeye hakkı var çocukların da.
Kadir, ya sana ne? Sana ne? Ne isteyeyim benden?
Gerçekleri. Şimdi Gülperi'yi çağıracağım. Ona da anlatacaksın her şeyi. Yüzüne baka baka. Sana yardım etmek için evini açan 5 insanın önce paralarını çaldığını, sonra onları öldürdüğünü bir bir anlatacaksın.
Hasan.
Ana karışma.
Hasan dur. Ne yapıyorsun?
Ana bak zaten sinirim tepemde. Kendimi zor tutuyorum.
Tamam işte tam da bu yüzden dur. Ben gidip anlayacağım şimdi ne olduğunu.
Sen niye bu kadar yırtıyorsun kendini? Niye geldi o Kadir? Biliyor musun niyetini, ondan mı?
Hasan yeter. Yeter.
Ana bak öğrenirim. Niye gelmiş öğrenirim biliyorsun.
Sen git kardeşlerine ilgilen. Ben halledeceğim. Sakin sakin halledeceğim. Olay çıksın istemiyorum artık.
Kadir, bak ben ne suç işlediysem hepsinin cezasını çektim.
7 yıl mı hepsinin cezası? 5 kişiyi öldürmüşsün be, müebbet yemişsin. Kaçaksın kaçak. Nasıl kaçtın Suriye'den? Bir soruşturmaya başlasak kim bilir ne suçlar çıkacak Suriye macerandan. Herkese yalan söylüyorsun. Çocuklarına bile.
Ispatla o zaman Kadir Efendi. Çekil yolumdan.
Ispatlayacağım. Her şeyi ispatlayacağım. Bütün cinayetlerini ispatlayacağım. Her şeyi anlatacaksın.
Ne oluyor burada? Durun. Çekil. Aa.
Beyimiz nikah basmaya gelmiş. Ne olacak?
20 yıl önce basacaktım o nikahı.
20 yıl önce mi? Ne oldu 20 yıl önce? Kadir senin burada ne işin var?
Ben sana bir şey söylemeyeceğim Gülperi. Sadece şunu bil. Ortada büyük bir suç var. Gerisini Eyüp anlatsın.
Suç mu?
Evet. Suç. Önce öğren. Sonra karar senin.
Ne suçu? Ne diyor Kadir?
Yok gülüm ya. Seni ilgilendiren bir durum yok. Nikahımız bekliyor, gel gidelim.
Ne demek seni ilgilendiren bir durum yok? Ortada bir suç var diyor. Anlat.
Ya gülüm yok bir şey. Seni ilgilendiren bir durum yok.
Hayır anlatacaksın. Ben öyle aklımda sorularla imza atamam.
Ya gülüm salak salak konuştu gitti işte.
Ben Kadir'i tanıyorum. O öyle yapmaz.
Kadir'i tanıyın. Ben tanımayayım. Sen Kadir'e inanayım, bana inanmayın. He.